Ne var Aslı? Ne istiyorsun hala benden?
Ne demek bu Furkan? Nişanlı olarak seni bir fincan kahve içmeye davet edemeyecek miyim?
Bak Aslı, neden anlamak istemediğini bilmiyorum. Ama biz nişanı attık. Yani aynen senin istediğin gibi.
Ama canım benim, sen de hemen kabul ettin ayrılığı. Kız evi naz evi derler. Bir kızgınlıktı o.
Bu iş çocuk oyuncağı değil Aslı. Nişanlandıktan sonra da gördük zaten ne olduğunu. Kavga, gürültü.
Her ilişki bazen çıkmaza girer Furkancığım. İnan şimdi eskisinden daha da iyi olacağız. Yeniden başlayalım. Uzatmadan da evlenelim ha?
Yeniden başlamak falan yok Aslı. Dua edelim yolun başından döndük.
Lütfen Furkan. Söz veriyorum bir daha hiç üzmeyeceğim seni. Yerli yersiz kıskançlık da yapmayacağım.
Daha fazla küçülme istersen. Ne diyeyim ben sana ya? Annemi bile hırsız yaptın. Daha ötesi var mı?
Bana bak Furkan. Bu iş böyle bitmeyecek. Senden vazgeçeceğimi zannettin. Bizi ancak ölüm ayırır.
Yeter ama be. Bitti. Tamam mı? Gör bunu artık.
Git git. Sen de göreceksin Furkan Bey. Bitti mi, bitmedi mi? Beni terk edecek adam da anasının karnından doğmadı.
Ne diyeyim kızım? Kim isterdi böyle olmasını? Aslı evladım, ocakta yemeğim vardı. Sonra yine konuşuruz, tamam mı?
Anne hala konuşmasına izin mi veriyorsun?
Ne diyeyim oğlum, Allah'ın kulu işte. Kolay değil ayrılık, içi yanıyor kızın.
Anne sana yaptıklarını nasıl unutuyorsun? Ayrıca ben kurtuldum diye sevinirken, yakamdan düşsün diye uğraşırken...
Evladım, ben büyüğüm. O gençtir, yaptı bir cahillik işte. Bir daha yapmayacağım diyor, yeminler veriyor. Dersini almış sanki. Bir daha dinlesen şu kızı.
Ah benim iyi yürekli anam. Ne çektiysen bu iyi niyetinden çektin. Aslı konusu kapandı, tamam mı? Ben de üzerimi değiştireyim. Ders vermeye gideceğim.
Tamam. Yemek yemeyecek misin?
Gelince yerim anne.
Tamam.
Ne istiyorsun?
Aslı Hanım, 5 dakika önce kahve ve su istemiştiniz.
İstedikse istedik. Kapıyı niye vurmuyorsun?
Ben vurdum aslında kapıyı.
Tamam, çok uzatma. Bırak çık.
Peki efendim.
Sonu ölüm bile olsa bu evlilik olacak. Bu evlilik olacak! Çık dışarı, çık! Defol!
Bir yemek bu kadar mı güzel yapılır? Eline sağlık Hacer Sultan.
Afiyet olsun evladım.
Oh ver anneye gazı tabii, ver gazı. Yağcılarda incek var. Sonra canım oğlum, güzel oğlum.
Böyle güzel yemekler yap da sana da bir güzellik düşünürüz.
O önce derslerini yapsın, okulunu bitirsin, yemekleri ben yaparım.
Al bak, iltifatı biz ediyoruz, kıyak sana geçiliyor.
Çiçek mesaj atmış. Akşam hatırlat demiştim.
Vay, bakın hanımefendiye. Kendine sekreter tutmuş. Notlarını başkası mı hatırlatıyor?
Not benimle değil seninle alakalı.
O ne demek?
Yan apartmana taşınan ailenin benim yaşımda bir kızı var. Okula gidip gelirken anladık ki aynı okuldayız.
Vay be, ne zekisiniz.
Ya anne ya şu oğluna bir şey söyle ya.
Oğlum, dalga geçme kardeşinle.
Ne yapayım, komik ama. Gülmeyeyim mi?
Gül sen gül. Konuşurken matematik dersi alacağını duydum. Senden bahsettim. Gerçi çok dolu dedim ama şimdi onu hatırlatmış.
Hı.
Günü de saati de konuş diye.
İyi yapmışsın da müşteri bulduğun için bir de yüzde istersin sen şimdi. Söyle bakalım günahımız ne kadar?
O konuda anlaşırız canım, hiç şüphen olmasın. Ya bu telefon bayağı bir eskidi. Doğru düzgün çekmiyor. Şunu yenilesek mi acaba?
Çok çok alsın valla. Tamam tamam, yenileriz.
Hı? Yaşasın.
Hadi bakalım, yeter bu kadar gevezelik. Kalk abine pilav getir.
Ver bakayım.
Bu akşam 8'de geleyim mi size?
Evet canım, abim 7'de evde olacak. Yemek falan derken 8'de başlarsınız. Dersten sonra da sohbet ve kahve var.
Oo, daha ne olsun, yaşa.
Selam Merve.
Merhaba Aslı, nasılsın?
İyiyim. Okula herhalde.
Evet, okula gidiyoruz.
E tamam işte, şoförünüz ayağınıza geldi. Atlayın hadi.
E atlayalım o zaman.
Ah canım ya, nasıl özlemişim. Buradan geçiyordum. Seni görmem iyi oldu. Nasılsın?
İyilik sağlık işte, ne olsun Aslı. Okula gidiyorduk. Bu arkadaşım Çiçek.
Merhaba Çiçek. Ben Furkan'ın nişanlısı Aslı. Seni görmem harika oldu canım. Hong Kong'dan gelirken küçük bir hediye aldım sana. Daha önce getirecektim ama malum holdingin işleri. Korkunç yoğunum şu sıralar.
Ah, bana mı?
Hı hı. Çiçek, şu arkadaki paketi Merve'ye uzatır mısın?
Al tabii. Bir dakika. Al canım.
Derslerine yardımcı olur. Sonuçta laptop her yere taşınmıyor. Büyük bir şey değil. Alt tarafı bir tablet. Nete falan rahat girebilesin diye.
Hiç gerek yoktu inan bana.
İnsan görümcesinden küçük bir hediye almaz mı canım? Aa, darılırım ama.
Peki, teşekkür ederim o zaman. Teşekkür ederiz Aslı.
Lafı mı olur canım benim?
Tanıştığımıza sevindim.
Ben de öyle valla. Tatlı Merve'min tatlı kız arkadaşı. Hadi kızlar, kaçtım ben. Öpüyorum.
Abinin nişanlı olduğunu söylememiştin.
Değil zaten.
E, bu kız şey dedi.
Uzun hikaye şekerim, anlatırım, hadi gidelim.
Tamam.
Yarın aldığı o tablet mi neyse bana getirdiği yüzükle birlikte geri götüreceksin Merve. Abin duyarsa ikimizi de keser.
Ama anne kız iyilik yapmak için almış işte. Hediye sadece.
Saçmalama Merve. Aslı barışmak için seni de beni de araya sokmaya çalışıyor. Bana getirdiği pırlanta yüzüğü de televizyonun köşesine bırakmış. Almayacağımı biliyor ya. Hepsi geri verilecek, hepsi.
Of anne ya, tamam götüreceğim.
Aslı'ya da abinin hediyeleri geri vermeni istediğini söyleyeceksin. Bu durum hasta bir hal almaya başladı. Baksana, kız arkadaşına bile kendini abinin nişanlısı olarak tanıtmış.
Üf, tamam dedim ya of.
Ne oluyor ana kız böyle fısır fısır?
Aman her şeyi de sana söyleyeceğiz. Meraklı bu be.
Otur oğlum, otur.
Kurt gibi acıktım valla. İşim de bitmedi ki. Sağ olsun kız kardeşimiz yemekten sonra yine bizi iş kilitledi.
Çalış çalış. Çalışan demir ışıldar.
Çok bilmiş sen de.
Hadi bakalım hadi. Çeneniz de hep yemeğe otururken açılıyor. Kızım koy şu yemekleri.
Koy da yemeğimizi yiyelim hadi.
Bugün Furkan her zamanki gibi okula gitti. Derslerden sonra birkaç arkadaşıyla sahilde bir yerde bir çay içti.
Arkadaşları mı? Aralarında kız var mıydı?
Hayır, hepsi erkekti.
Bu iyi. Sonra?
Çay içtikten sonra eve dönerken bir kitapçıya girdi. Kitap aldı ve çıkıp evine gitti.
Eve girdiğinden eminsin değil mi?
Evet aslanım.
Hadi evin önüne Sabri. Gözünü bir an bile Furkan'ın üstünden ayırmanı istemiyorum. Tek bir bilgi bile yanlış ya da eksik gelmeyecek.
Emredersiniz aslanım.
Ne var?
Aslı Hanım, bir misafiriniz var.
Sabah sabah ne misafiriymiş bu?
İsminin Merve olduğunu söyledi. Sizi aramış ama telefonunuz kapalıymış.
Al bunu, şarja koy. Bitmiş. Merve Hanım'ı da hemen içeri al.
Peki efendim. Buyurun efendim.
Hoş geldin canım benim. Hangi rüzgar attı seni buraya?
Sana bunları getirdim.
Anlamadım.
Bana aldığın tabletle anneme verdiğin yüzük.
Anlamadım ki ben. Neden getirdin bunları?
Abim kesinlikle kabul etmiyor.
Ama bu Furkan da hakikaten uzattı yani. Ne demek kabul etmiyor? Ben bunları size aldım. Ona ne? Hem küçücük bir kırgınlık bu kadar büyütülür mü canım? Ne inatçı adam bu.
Üzgünüm Aslı, geri vermek zorundayım.
Üzüldüm. Neden böyle yapıyor bu çocuk? Onu ne kadar sevdiğimi bilmiyor mu? Hem o da beni seviyor. Kaprisi kadınlar yapar güya.
Tamam Aslı'cığım, bak beni de üzüyorsun.
Bari sen bırakma beni. Hep arkadaşım ol, ne olur.
Tabii ki hep arkadaşız Aslı, o nasıl söz? Ben gideyim artık.
Hı hı. Furkan sen beni deniyor musun? Yapacaklarımı mı sınıyorsun?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.